Bakın bu şekilde tencerede bunu pişiriyorlar ve yiyorlar. Çok acayip ve şu gördüğünüz de tavuğun derisi. Ha. Bak. Abi burası bildiğin bu hindi ya. Abi bunun kafasını niye koparmıyorlar ki? Bakın böyle görmüş olduğunuz gibi bu bir hindi. Ama bunu nasıl soydun veya nasıl güttün ben anlamıyorum abi. Bakın bildiğiniz bu böyle bir hindi. Böyle bir Çin şeyi ama böyle güveç gibi düşünün. Hepsinin içerisinde böyle köz var. Dibine vuruyor. Şöyle dur içeriye ben bir bakayım bir. Domuz güveci. Yani adam direkt söyledi zaten bu helal değil abi dedi. Biraz direkt anladıysa, nereden anladıysa onu da anlamış değilim. Fiyatlar da fena değil. Böyle tek tek gördüğünüz gibi güveç yapıyorlar. Ve bu şekilde ateşlerde bu eti pişiriyorlar. Şu görmüş olduğunuz eti pişiriyorlar. Bu güveçlere böyle tek tek koyuyorlar. Bakın altına da biraz pirinç de koyuyor. Ben şimdi şu karşıdan size çekeceğim. Bakın şimdi bunların içine böyle pirinci koydu. Gördüğünüz gibi. Pirinçler bu şekilde kavruluyor. Bakalım içine su ekleyecek mi? O sıcak suyu da ekliyor içine. Direkt kapaklarını kapatıyor. Kapak olmadı. Üzerine pilavların pişip pişmediğini kontrol ediyor. Aslında var ya bunu Türkiye'de deneseniz bence var ya çok güzel bir şey. Bakın oraya şimdi o eti alacak. Oo pilavlara bak.
Türkiye'de denenirse vallahi patlar. Altında ne güzel pirinç pilavını pişiriyor. Üstünde de et yapıyor. Ama şey eti bu. Domuz eti. Olsun. Böyle tek tek ateşler altında ve fiyatlar da o kadar uygun ki anlatamam. Yani şu altı pilav üstü et 13 ringgit, yani 50 lira. Bence çok güzel bir sistem. Bence Türk girişimciler bunu deneyin abi, bu tutar. Yani bir tane güzel ocakbaşı tutacaksınız. Adam ocakbaşı bunun başında duracak. Vallahi bence var ya patlar bu ya. Bence var ya bu sistem patlar. O şekilde etleri o pilavın üstüne, daha pişmemiş o, bekliyor. Pişenleri o şekilde alıyor. Çekilip çekilmesiyle hesap ediyor. O pişenleri de dinlendirmek için bakın müşteriler gelinceye kadar aşağıda dinlendiriyor. Ben bu sistemi çok sevdim abi. Eğer bir gün Türkiye'de girişimci olursam, yatırımcı olursam bunu deneyebilirim abi. Sistem çok güzel. Bak o eti alıyor şimdi. Pilav suyunu çekmiş. İçine boşaltıyor. Hop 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 hop, tamamdır abi. Bakın bu da pişmiş hali. Pilav, üstü et, biraz domates sosu o. Büyük ihtimal domates sosudur diye düşünüyorum. Bakın o pişenleri bu şekilde şey yapıyor. Oradan alıyor. Yine devam ediyor oradan pirinç olarak. Bu da bunun en son pişmiş hali. Böyle sosluyor. Soslamasaydım iyiydi ya. Of of. Of, soslamasaydım iyiydi. Hop içine de döktü. Son hali bu. Ve şu anda masaya gidiyor. Bu şekilde son haliyle yeşil soğan, altı pilav, o şeylerle birlikte servis ediyorlar. Çok güzel. Şöyle de bir mekan var. İçerisini bu şekilde görüyorsunuz. Akşama doğru aynı bina, akşama doğru aynı restoranın önünde insanlar sıraya girmiş bekliyorlar.
Ben bu dükkanı çok sevdim abi. Türkiye'de ben bu işi yaparım. Vallahi yaparım, billahi yaparım. Baksana abi, sırayla alıyorlar. Adam sürekli çeviriyor. Mantıklı. Kültürlerinin şu görmüş olduğunuz buzda soğuk. Hani Filipinler'de etleri falan şey yapıyorlardı ya. Bakın buzun üzerinde dolap mahiyetinde bekletiyorlar. Şu görmüş olduğunuz her şey, tüm ürünler. Bu mantar, işte bunların hepsi tavuk. O brokoli, artık ismini hatırladım. Şu hatırladınız mı bilmiyorum ama Güney Kore'de biz böyle bir açık büfe restoranda böyle bir et yemiştik. Bu şekilde böyle buzlara koyuyorlar. Tezgah açıyor adamlar. Yani bu adamların bu sistemini, bu düzenini emin olun çok sevdim. Filipinler'den daha iyi. Ama bunu burada pişiriyorlar mı yoksa direkt soğuk mu yiyorlar onu bilmiyorum. Tüm ürünleri böyle akşamdan hazırlamışlar. Böyle akşama kadar buzda bekletiyorlar. Bütün meyveler, bakın brokoli de buzları koymuş. Böyle bekletiyorlar. Akşama doğru bakın şuradan birisi masaları yakıyor. Bakın masayı yakıyor alttan. O buzda beklettikleri şeyleri de şey yapıyor. Akşam burada pişirip işte tavuk olur, mantar olur, ne isterseniz de burada tüm bunların hepsi böyle tek tek altına adam gördüğünüz gibi yakıyor. Sandalyeler falan var. Adamlar akşamlar burada yemek yiyecekler. Ben bu adamların bu düzenli çalışmasını, bu sistemli çalışmasını seviyorum. Sandalyeleri diziyor, mekanı açıyor. Gördüğünüz gibi bu sistem bu. Şunlarda da sıcak su üzerinde. Hepsini ayrı ayrı masanızda kendiniz pişirip kendiniz yiyorsunuz. Bu Çinlilerin bu sistemi beni çok mutlu ediyor. Adamlar çalışıyorlar tabii, öyle bir güler yüz müler yüz yok ama çalışan adamları seviyorum abi. Akşama kadar da Filipinler gibi böyle açıkta sinekte bekletme değil. Bu şekilde buzları getirmişler. Bak, ürünleri de bu şekilde dolap gibi buzluyorlar ki bozulmasın. Mantıklı. Yani bu böyle bir şey işte. Adam evsiz ama bak o süpürgeyle kendine bir uğraş bulmuş. Belki de o süpürgeyi kendisi için yapıyor. Ve bu adam gördüğünüz gibi şurada yaşıyor bakın. Şurada yaşıyor. Yani kendine göre bir dünya kurmuş ama boş durmaması veyahut da dilenmemesi, kendince böyle bir uğraş vermesi ne kadar güzel. Yani takdir etmek gerekir. Fazla da rahatsız etmeyelim ve yolumuza devam edelim. Hintlilerin olmuş olduğu Malezya'da Kuala Lumpur'da Çin merkezinin, yani Çin mahallesinin tam arkasında Hintlilerin olduğu böyle bir seyyar satıcının olduğu bir yer var. Gördüğünüz gibi şu çiçeklerin hepsi gerçekten yapıyorlar. Öyle bir yapay çiçek falan değil. Bu şekilde kendi yaşayış tarzlarına göre, kendi şeylerine göre böyle çiçekleri tek tek bakın alıp süslüyorlar. Ben Mecidiyeköy'de olsun, Taksim'de olsun, Üsküdar'da olsun öyle çiçek satan hanımefendilere bu şekilde böyle bir işçilik bekliyorum. Bakın direkt Gerçek çiçek ve eliyle tek tek işliyor. Bakın görüyor musunuz? Yakından bir bakın. Tek tek bu şekilde çiçekleri şey yapıyor. Yakıştı da ha. <laughs> Bunlar böyle abi. Abi bildiğin kokuyor. Harbi çiçek ya, böyle tek tek uğraşıyorlar. No, no, no. No, no, thank you, thank you. Kadın o çiçeğe taktım diye bana satmaya çalıştı. Ben gidiyorum. Vallahi beni dövecekler bu Hintliler. Ha, green tea. Dediğim çay ocağı gibi bir şey değil. Böyle çeşit çeşit çaylarının olduğu bir yer. Nasıl söyleyeyim size? Yani her çeşitten çay var. Ve ülkelere göre de, ülke yok, ülkelere göre değil, kendi çay içme modellerine göre de aynı şekilde fincanları da satıyorlar. Vallahi çok şık, tek kişilik. Bu bana yeter. 68 ringgit, bu 300 TL. Farklı bir çaydanlık. Kırmaktan da korkuyorum vallahi yani. Ve çok hafif. Yani çok güzel. Tam eltiye hava atmalık. Bildiğin gibi değil. Ya bu artık eltiye hava atma falan yoktur ya. Var mı bilmiyorum ben ama hani artık 2023 yılında şu birbirimizi kıskandırma veya birbirimizi böyle alt görme huyundan vazgeçelim diye böyle bir sosyal mesaj vereyim ben de konudan sıyrılayım. Abi çok şık ya ve çok güzel, böyle tek kişilik, tam böyle bitki çaylık. Tabii bizim gibi demliklere göre bir çaydanlıkları var mı bilmiyorum. Şöyle devam ediyoruz, bakıyoruz. Do you have Turkish tea? Turkish tea no. Turkish tea no. Only China. Another country tea no. No, no, no.
洗洗
Türk çayı yokmuş. Yapacak bir şey yok. Abi çok güzel modeller var ya. Şunun modellere baksana, çok güzel değil mi ya? Ve şöyle bilmiyorum içinde görebiliyor musun? İçinde bir de su var. Hani bulaşığı yıkadıktan sonra aa, sulu kalmış diye annenin kızına bağırdığı sistem. Ama içi bu şekilde ve çok güzel. Buna çay nasıl içiyorlar ki ya? The glass, the cup, the very big.
Yeah.
<laughs>
Like this. If you this too small.
Ha, too small. This is the big.
Yeah, want to refill, refill, refill.
Yeah. <laughs> Yani küçükle çok uğraş.
Yeah.
My country is, for example, one person sit down, maybe 10 glass tea.
Mm.
This is very small. <laughs> This is very small.
Very small, ah. Yeah.
My country is only coffee. Turkish coffee. This is.
One refill, refill many times. <laughs>
Yeah. <laughs> Very nice designer.
Yeah.
Yeah. Congratulations. Bakın böyle farklı farklı fincan modelleri var. Ama abi çok güzel duruyorlar ya. Yani mutfağa koy, emin ol. Bütün apartmandaki kadınlar sırf çay içme bahanesiyle görmeye gelir yani. Bilmiyorum ama şu çok güzel, böyle mutfakta tezgahta dursa güzel durmuyor mu ya? Abi bilmiyorum, bak mesela şunun güzelliğine bir bak. Yani bu biraz böyle likör gibi ama hani Türk kahvesi bununla içilir mi bilmiyorum ama dur bakalım böyle kuplu bir şey var mı? Oo. Bak. Bunun fiyatı kaç? 468 ama pahalı da ya. Bu set 2000 lira. Yani 468, evet, 500 desen 2000 lira bu set. Bakayım böyle kuplu var mı? Yani kuplu yok. Ha, şu olabilir. Biraz. Bakın şöyle bir sistem var. Bu biraz daha uygun. Bakın şöyle bir sistem. Ortada bir tane büyük var. Kapaklı. Ama bu işte dediğim gibi bu bir çay. Hani çay takımı, biz kahve olarak kahve fincan takımı gibi yapıyorum ama kuplu olduğu için ben kahve fincanı gibi düşündüm ama bunun fiyatı da 8 kere 4 24, yani 300 lira falan. Aslında fena da değil ya, uygun da biliyor musun? Harbi uygun fiyat. Şöyle biraz büyük var. Oo, aslında bu da çok uygun. Yani bakın şöyle göstereyim. Ama çok böyle ufak ufak, çoklu aile. Şu şöyle porselen. Yani 260-300 lira, bunun kutusunu Türkiye'de vermezler. Bu baya burada uygun ya. Ama bakın şu tam biraz yavaş yavaş Türkiye'ye yaklaşıyoruz. İşte bunlar biraz Türk mantığı. Türk çaydanlık boyuna yaklaştık. Çayı buraya atıyorlar. Bu tam böyle çay. Bunun fiyatı 138 ringgit olduğuna göre yani 650-700 lira ama bence şık abi. Harbi şık. Bunun şeyi yok. Hani altındaki o demlik yok. Ama bu sadece demlemelik. Yapacak bir şey yok. Farklı düşünmeyelim. Biraz daha böyle artık Türkiye'ye yaklaşıyoruz. Çay setler, şunlar bunlar. Ama bayağı bir pahalı. Elektrikli şey gibi, kettle gibi düşünün. Fiyatı 1300 lira, 388 ringgit.
Böyle bir elektrikli modeller var. Aynı 1200 lira. Burada çaydanlığı var. Ama bunlar çok elektrik yakar diye biliyorum. Bir tane daha şöyle büyük var. Bu daha böyle bir güzel bir hediye kutusu. Ha, buradan açılıyor. Oo. Bakın şöyle iç tam böyle bir hediyelik kutu. Aynı bu da çaydanlık takım. Buraya kupaları mupaları koyuyorlar. Aslında bunu da hediye olarak götürdüğünüz zaman, eğer götürdüğünüz kişi biraz da yaşlıysa bu tam ilaç kutuluk. Tam ilaç kutusu olabilir yani. Şuraya işte ağrı kesiciler, günlük atılanlar. Şuraya da işte şeker hapı, tansiyon hapı. Yani bence tam ilaç kutuluğu. Yani olabilir, mantıklı. Yani böyle çok şatafat yok. Ama böyle hediyelerinde falan böyle bir minimallik, böyle bir sadelik var. O da beni çok mutlu ediyor. Çok güzel. Oo. <laughs> It's okay. <laughs> The big. <laughs> I am sorry. Yok. Bu büyükmüş canım. Bu harbiden bildiğimiz ince çekilmiş çay. Hop çay deyin, çaykur deyin, Lipton deyin, bir şey deyin. Ama şu kutuları falan böyle tam çaya uygun bir şey ya. Ceviz. Bu da biraz daha böyle ot hali. Biraz bu bitki çay. The green tea. Heh, yeşil çaymış bu. Ama tomurcuk değil. Abi galiba bence burada çok tüketiliyor yeşil çay. Normal çayın yanına böyle büyük bir şekilde yeşil çayı da koymuşlar. Yeşil çayın kilosu ne kadar? Aslında ucuz. 43 ringgit 200 lira. Türkiye'de ne kadar oralarda galiba bilmiyorum ama Türkiye'de de aynıdır diye düşünüyorum. Bisiklet de çok şık ama. Tamam, eski model bisikletler. Sağlam olur bunlar, biliyor musun? Teknoloji gelişmiş. Bunlar normalde küçük küçük oluyordu da. Şimdi burada büyük büyük. Bu Kuala Lumpur'un böyle bir bayram akşamları böyle milletin toplandığı bir meydan var. Bu Dataran Merdeka diye geçiyor. Kuala Lumpur'un meydanı, merkezi. Burada böyle tarihi binalar eşliğinde. Şurada çok güzel bir çimi var ama Galiba bekçiler çimi sulamış basmasınlar diye. Islak, oraya basamıyoruz ama böyle bir bayram günü kalabalığı var. Biz de akşam buraya geldik. Şimdi yavaş yavaş burayı gördükten sonra gidip otele yatacağız, dinleneceğiz. Çok yorgunuz.